Senin artık gelecek konuşmam.
Tamam. Sok o zaman.
Yoluna bırakırım.
Yoluna bırak o zaman.
Yani derim ki olacağı varsa olur.
Tamam.
Yani gelecek planım olmaz. Seninle ilgili herhangi bir plan yapmam. Senin kafanda olurum.
Hı.
Çünkü ben gerçekten yoruldum bu, bu şekilde bir duruma düşmekten. Sanki ben gelecek istiyormuşum da sen bu gelecekte bana göre karar verecekmişsin gibi. Kusura bakma, öyle bir şey değil.
Yani tabii ki de çünkü kendimi törpülemeyeceğim. Bu yüzden sana göre karar vereceğim.
Ben de hayatımdaki insan ona göre seçeceğim.
Yani endişe duyduğum noktaları sana söylüyorum.
Yani şuna demeye çalışıyorum.
Sen bence böyle yapacaksın diyorum. Bu noktada ben, hayır bu noktada tabii ki de e, kusura bakma ama ne işime karıştırtırım ne seçtiğim kararıma karıştırtırım.
Sen seçecek taraftaymışsın gibi gözüküyor ya, ben onu istemiyorum işte, anladın mı?
Çünkü bu benim e, ekonomi özgürlüğüm ya. Bak işten bahsediyorum ben sana.
Buna karışan yok ki. Karışan yok ki. Karışmayacağımı söylüyorum. Niye uzatıyorsun ki?
Hiç, hiç inandırıcı gelmiyor nedense.
Senin düşüncen bu. Ben kendi işime karışılmasını istemediğim gibi senin işine de karışmam. İşle aşk ayrı şeyler. Bir.
Bence bizim gerçekten buradan çıktıktan sonraki hayatımızı görmemiz lazım.
Valla ben böyle olursa buradan çıktığımız zaman bir hayatımız olacağına gerçekten inanmamaya başladım. Bilgin olsun. Net olarak.
Hmm, aynen.
Gözün içine bakarak ciddi bir şekilde söylüyorum.
Şimdi de ben, şimdi de ben işte sen, neyse boş ver.
Yo, ben ne düşündüğünü söyle, merak ettim.
Ay.
Yanlış düşündüğün için.
Ben aldım cevabımı, çok iyi.
İşte bak kendi içine attığın için söylüyorum.
Hı hı.
Cevabını söyle, neyi almışsın merak ettim burada.
Aynen, program bitene kadar gideriz böyle. Ondan sonra yollarımızı ayırırız. Tamam.